Evet, dertleşme zamanı. Ne olduysa geçecek. Bak ben sana ne aldım. Koca bir dilim mutluluk. Hem de çilekli. En sevdiğinden. Ah. Kızım.
İstemiyorum.
Sevda ne oldu? Neyin var anlat bana. Hı? Ne oldu kızım?
Yok bir şey.
Ama çok kötü görünüyorsun. Babanla mı bir şey oldu?
Anne yeter.
Al bir kaşık daha al.
Anne çocuk muyum ben? Bırakır mısın şunu artık ya?
Al Sinan, tamam.
Annem neyin var senin?
Yok bir şeyim, neyim olacak? Ben sana üzülüyorum o kadar annem.
Ben biliyorum ne olduğunu anne. Uygar. Durumumu kullanıyor işte ablama karşı. Siz de arada kaldınız. Anne ya evimize gidelim lütfen ya.
Yok canım, ne arada kalması filan. Zaten sen iyileşince de yavaş yavaş. Köksal?
Baba?
Ya ben hangi birinizle uğraşacağım ben ya? Köksal. Köksal. Nereye?
İşim var.
Ne işi?
Sevda ile konuşacağım.
Gitme. Şimdi gitme. Ona biraz zaman ver. Böyle bir şey kabul etmek çok zor.
Peki ya sen? Sen nasıl dayanıyorsun buna? Benden nefret etmiyor musun? Seni anlamıyorum ben.
Sen benim gibi sevmediğin için beni anlayamazsın Köksal. Benim sana olan sevgim kötülüğünü gördükçe azalmıyor ki. Eğer öyle olsaydı ben bunlar yaşanmadan çok önce gitmiştim.
Ama bu öyle bir şey değil ki.
Evet. Öyle bir şey değil. Sen bu defa benim canımı yakmak için değil, bizi korumak için böyle bir şey yaptın. Evet, çok kötü. Keşke olmasaydı. Duyduğumdan beri içim kan ağlıyor. Tüm bunlara rağmen seni sevmek zor. Çok zor Köksal. Ama sen benim kocamsın. Çocuklarımın babasısın.
Tuğçe. Tuğçe, küs müyüz?
Çok ısrar ettim. Evet ama konuşmak istemiyorum diye kestirip attı. Uygar Bey, ben gerçekten elimden geleni yaptım. Sonra da uyudu zaten. Bakın, lütfen bana biraz zaman verin. Sevda da uyansın, kendine gelsin. Bana anlatır zaten ne olup bittiğini. Alo, Uygar Bey. Gerizekalı manyak, ruh hastası. Kızım sen uyandın mı?
Yazıklar olsun. Yazıklar olsun sana.
Sevda dur canım. Bir dakika sen niye kızdın?
Bir de utanmadan canım mı diyorsun? Sen Uygar'a lafımı taşı, ondan sonra gel bana canım da, öyle mi? Sen nasıl bir insansın ya? Ne biçim bir arkadaşsın sen?
Ne laf yetiştirmesi? Bir dakika sen beni yanlış anladın. E, Sevda dur. Dur bir dakika dur. Yanlış anladın sen. Ben kimseye laf falan taşımıyordum. Seni merak etmiş onun için aradı. Ben de bilmiyorum dedim kapattım o kadar.
Yalan söylüyorsun. Sana inanmıyorum. Kim bilir bu kaçıncı konuşmanız. Çekil.
Bak gerçekten lütfen dur.
Neden ya? Neden? Hayatımdaki insanlar neden beni hayal kırıklığına uğratıyor? Ben size ne yaptım? Ne istiyorsunuz benden?